A B C ve A C D birer üçgen demiş arkadaşlar. dört tane D G eşitmiş A G'ye. Şimdi D G dediğimiz arkadaşlar X dersek A G dediğimiz tabii ki dört X olacak. Şunların paralel olduğunu söylemiş. Şunların da paralel olduğunu söylemiş bize. Şimdi böylece arkadaşlar bakın dört X'e X diyorsa burada dört Y'ye Y'dir. Hatta burası dört K'ya K'dır arkadaşlar. Yani kısacası arkadaşlar bakın yani onun dörtte biridir şu E B dediğiniz yer. Burası on sayısının dörde bölünmüş halidir. Onu dörde böldüğünüz zaman beş bölü iki yapar. Cevabınız B'dir. A B C üçgen demiş arkadaşlar. K M, D E ve C B birbirine paralelmiş arkadaşlar. Yani burası ve burası şu üçü birbirine paralel. Şimdi B C L M'nin iki katı, K L'nin de üç katı. Ben K L'ye iki x diyeyim. K L'ye iki x dersem L M arkadaşlar bak iki x verirseniz buraya altı x yapar. O zaman buraya üç x düşer. L M üç x ve B C de altı x oldu. Şurası. Şimdi A B bölü E B yirmi yedi bölü ikiymiş arkadaşlar. A B tamamı yan kenarın. E B de arkadaşlar neresidir? E B dediğimiz şu küçük yer yirmi yedi bölü iki. Şimdi şöyle konuşalım. Bizden L M bölü D E'yi soruyor. Hmm. L M bölü D E'yi biz D E'yi bulmak zorundayız. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi diyelim ki biz A B bölü E B'ye yirmi yedi bölü iki dediysek, biz şuraya mesela iki y dersek bunun tamamını arkadaşlar yirmi yedi y diyeceğiz. A B'nin tamamına. Çünkü E B'ye iki y demişiz. Peki dikkat ederseniz burada iki bölü altı oranı varsa iki x'in altı x'e bölümü bir bölü üç ise arkadaşlar o zaman tamamı yirmi yedi ise o zaman şöyle bu üsttekinin tamamına bölümü, yani şu parçanın tamamına bölümü arkadaşlar bir bölü üç yapacaksa o zaman buraya ne diyeceğiz? dokuz y demeliyiz. dokuz y'nin tamamına bölümü dokuz y bölü yirmi yedi işte iki x'in altı x'e bölümüdür dersiniz, tamam mı? Temel benzerlik teoreminden A C V'den. Peki burası dokuz y oldu. Alttaki de iki y oldu. Şurası arkadaşlar bakın şu gördüğünüz yere ne düşecektir? yirmi yedi y'den on bir y'yi çıkarttığınız takdirde on altı y düşecektir şu alttaki bölüme. Peki bu alttaki bölümü nasıl yapacağız? Gelin şimdi bakın. Şöyle diyelim ki arkadaşlar buraya siz on bir y dediyseniz eğer on bir y dediyseniz yani tamamında arkadaşlar on bir y ile ikinin toplamı kaç yaptı? on bir y diyorum, çok pardon, on altı y demiş oluyorsunuz. on altı y derseniz toplamda on sekiz y oldu gördüğünüz gibi. Şimdi şu etrafını şöyle bakın yeşille çizdiğim bir kum saati var burada. Bakın şundan bahsediyorum arkadaşlar. Bu kum saatine göre Şimdi bu üç x'in altı x'e bölümü bir bölü iki oranı varsa arkadaşlar toplamda bakın bunun yan kenarı on altı y ile iki y'nin toplamı on sekiz y. on sekiz y ise. Peki bir bölü iki oranı olması için arkadaşlar burası on sekiz y. Şimdi ben üç parçaya böleceğim. Hani bir bölü iki oranı olsun diye. on sekiz y'yi üç parçaya böldüğünüz zaman altı y çıkar. İşte şuraya altı y düşer arkadaşlar. Buraya altı y düşer. Burası altı y ise on altıdan siz altı y'yi çıkarınca şurası on y olur. Bakın şimdi bu yeşille çizdiğim kum saatine baktığınız zaman arkadaşlar altının bakın gördüğünüz gibi on ikiye bölümü bir bölü iki oluyor. Nasıl ki üç x'in altı x'e bölümü bir bölü iki ise altının on ikiye bölümü bir bölü iki oluyor. Bu sebeple şurayı bir temizleyelim şimdi arkadaşlar. Bakın burası altı y, burası on y oldu ve bizden sorduğu neydi? L M. L M dediğimiz yer arkadaşlar e, kaç? üç x bölü D E. D E dediğimiz yer arkadaşlar şöyle bulacağız bakın. Şimdi üç x'in üç x'in D E'ye bölümü üç x bölü D E arkadaşlar şu altı y'nin on y'ye bölümüdür. altı y'nin on y'ye bölümüdür. Yani nereden? Bakın şu etrafını kırmızıyla çizdiğimiz kum saatinden, tamam mı? Şundan geliyor arkadaşlar. Yani üç x'in D E'ye bölümü altı y'nin on y'ye bölümüdür. Zaten sizin üç x dediğiniz L M'ydi. Yani kısaca aslında biz burada oranı bulmuş oluyoruz. Yani L M'nin D E'ye bölümü arkadaşlar altı y'nin on y'ye bölümüdür. iki ile sadeleştirdiğiniz zaman üç bölü beş yapar. Cevabınız A'dır. Şimdi A B B C'ye dikmiş arkadaşlar. D E e, ve C E de birbirine dikmiş. Gördüğünüz gibi burada vermiş bize. Şimdi buraya üç, buraya beş demişse şuranın dört olduğunu hemen yazabiliriz. Peki A B'yi soruyor bizden. Tamamdır. Şuraya A açısı dersem arkadaşlar, şuraya B açısı dersem şurası yine A açısı olacaktır. Çünkü A B doksan, A B doksan. Şu iki üçgen benzer. İki dik üçgen benzer. Şimdi arkadaşlar bakın küçük üçgende, küçük üçgende bu e, dikkat ederseniz üç, dört, beş dediğimiz zaman A C'ye de on demiş. Buna da bir dikkat edelim. Küçük üçgende beş, e, doksanın karşısı beştir. Büyük üçgende doksanın karşısı ondur. Küçük üçgende arkadaşlar B'nin karşısı dörttür. Büyük üçgende B'nin karşısı A B'dir. Zaten bizden A B'yi soruyordu. bir bölü iki oranı var. Yani bunun bir bölü iki çıkması için arkadaşlar A B'nin tabii ki sekiz olması gerekiyor. İç dış çarpımı yaptığınız zaman cevabınız C'dir. A B C bir dikdörtgen. A D eşittir on birimmiş arkadaşlar. on birim, beş birim, dört birim. Şimdi bakın hemen açılandıralım. Buraya A, buraya B dersek A ile B birbirini doksana tamamlıyorsa şurası yine B'dir arkadaşlar. Şurası yine A'dır dediniz. Şurası doksan, şurası doksan. Bunun bir dikdörtgen olduğunu söylemiş. Peki arkadaşlar bize Çevre A B C D'yi soruyor. Yani bu dikdörtgenin çevresini soruyor. Arkadaşlar sol taraftaki ve sağ taraftaki dik üçgenler birbirine, içi boyalı dik üçgenler birbirine benzerdir. Bakın şimdi arkadaşlar burada A'nın karşısında on var. Burada A'nın karşısında beş var. Yani sol taraftaki üçgen sağ taraftaki üçgenin tam iki katı. Onun için burada B'nin karşısında dört varsa burası B'nin karşısı sekiz olmalıdır. Peki e, ve gördüğünüz gibi arkadaşlar dikdörtgense yukarısı sekizde beşin toplamı on üç yapar uzun kenar. Kısa kenarlarda on yapar. on ve on üçü toplayıp iki ile çarpıyorsunuz. iki kısa kenar iki uzun kenar olduğu için yirmi üç ile ikiyi çarparsanız arkadaşlar kırk altı yapacaktır çevresi. A B C ve K M L birer üçgen demiş arkadaşlar. Paralel demiş neyi? A B ile K L'yi. O zaman şuranın da dik olduğunu anlıyoruz. Madem A B ile K L birbirine paralelse şu açılar birbirini yüz seksene tamamladı. Bu doksan ise bu da doksan olmalıdır dersiniz. Peki arkadaşlar şöyle diyelim. Mesela ben buraya A açısı dersem şuraya B açısı demeliyim. A ile B doksana tamamlıyorsa A doksan şurası yine B açısı olur. Burası B ise şurası yine A açısı olur. üç, dört, beş üçgenden burası beştir. Şu küçük A B doksanla yan taraftaki A B doksanlar birbirine benzer üçgenlerdir arkadaşlar. Peki A C'ye ne demiş? yirmi beş demiş. O zaman burası üç ise şuraya yirmi iki düşecektir. Tamam, sol taraftaki üçgenle bir benzerlik kuralım arkadaşlar. Mesela şu aradaki küçük üçgen ile küçük üçgende mesela doksanın karşısı beş. Büyük üçgende doksanın karşısı yirmi beş. Peki arkadaşlar B M'den bahsediyor. Küçük üçgende A'nın karşısı üç. Büyük üçgende A'nın karşısı A açısının karşısı B C oluyor arkadaşlar. Buradan bir bölü beş oranı olduğu için buranın on beş olması lazım. Oranladığınız zaman bir bölü beş çıkması lazım. O zaman burası on beş ise şuraya on düşer. Peki burayı bulduk. Şimdi C L lazım bana. Bu küçük dik üçgenle sağ taraftaki büyük dik üçgenin benzerliğini kuralım. Şimdi arkadaşlar mesela burada A'nın karşısı üç küçük üçgende. A'nın karşısı küçük üçgende üç. Küçük dik üçgende, yani şu dik üçgenden bahsediyorum. Bununla arkadaşlar şu büyüğün arasında benzerlik kuruyoruz şimdi, tamam mı? Peki şimdi diyoruz ki arkadaşlar A'nın karşısı üç, büyük üçgende A'nın karşısı dokuz. Peki küçük üçgende arkadaşlar B, B'nin karşısı dört. Büyük üçgende B'nin karşısı M L, M L. Peki bir bölü üç oranı varsa bir bölü üç oranı olması için dördü neye bölerseniz bir bölü üç çıkar. on ikiye bölerseniz. O zaman burası arkadaşlar maviyle çizdiğim yer on ikidir. on ikiden beş çıktığınız takdirde buraya yedi düşer. Yani B M'nin on, C L'nin yedi olduğunu gördünüz. ondan yedi çıktığınız zaman cevabınız üç yapacaktır. Ceyhan. Aşağıda Arda Güler'in takımıyla birlikte kazanmış olduğu Şampiyonlar Ligi Kupası görseli e, verilmiştir. Gördüğünüz gibi. Şu aradaki mesafenin altmış beş olduğunu söylemiş arkadaşlar. A B'nin C D'ye paralel olduğunu söylüyor. Peki dört tane E C E B'ye eşitmiş arkadaşlar. dört tane E C E B'ye eşitse buna ben X dersem E B'ye ne diyeceğim? dört X diyeceğim. Peki şimdi bize sorduğu demiş ki kupada gösterilen E noktasının A B ve C D kenarlarına uzaklıkları farkının mutlak değeri.
Kupada gösterilen E noktası. Yani şurasının, yani şu uzunluk ve bu uzunluk, şu uzunluk arkadaşlar. Bunların uzaklıkları, yani bu E'nin A B'ye ve C D'ye olan uzaklıklarının farkını istiyor benden. Şimdi arkadaşlar bakın. Burası altmış beş ise nasıl ki X'e dört x dediyseniz buraya da mesela Y derseniz buraya dört y diyeceksiniz ve toplamda beş y. İşte bu beş y arkadaşlar altmış beşe eşit olacak. Y dediğiniz altmış beş beşe böldüğünüz zaman on üç yapar. O zaman burası on üç ise burası arkadaşlar bu uzunluk elli ikidir. Ee, elli iki ile on üçün arasındaki farkı soruyor arkadaşlar bizden. Yani elli iki eksi on üç ne olacaktır? otuz dokuz yapacaktır. Cevabınız D şıkkıdır. A B C bir üçgen. A C'nin K D'ye paralel olduğunu söylemiş. A C paraleldir K D'ye. Yani şu şuna paralel arkadaşlar. Böyle söylüyor bize. B F neye kenarortay demiş? A D'ye kenarortay demiş. Peki A D dediğimiz kenarortaymış. Tamam, şu ve şu eşitmiş birbirine. B F iki tane E F'ye eşitmiş. B F dediğimiz E F'nin iki katıymış. Arkadaşlar şimdi bakın ben buraya K dersem, buraya iki K dersem. E, e bu da kenarortay. Ve bunların kesişim noktasında nasıl bir parçalama var? Kenara bir, köşeye iki. O zaman bu ağırlık merkezidir arkadaşlar. Bu ağırlık merkezi olduğu için şu uzunlukla da bu uzunluk eşittir. Yani burası ağırlık merkezidir. Peki burası ağırlık merkezi ve bu K D A B'ye paralelse burayı iki eşit parçaya bölmüşse karşı tarafı da şöyle iki eşit parçaya böler arkadaşlar. Peki bizden M F bölü B E oranını soruyor. Şimdi toplamda burası üç K. üç K. üç K'nın yarısı olacak. Yani şuradan itibaren yani şurası üç K'nın tam yarısı olacak arkadaşlar. üç K'nın yarısı üç K bölü iki. üç K bölü ikiden siz K'yı çıkartırsanız ne yapar? K bölü iki yapar. Yani şurası K bölü iki olur. Şu küçük siyahla çizdiğim yer. Şimdi benden zaten M F'nin yani bu K bölü ikinin K bölü ikinin B E'ye yani tamamına üç K'ya oranını soruyor. Şimdi K bölü iki aynen dursun. üç K'yı ters çevirip çarp bir bölü üç K olarak K'lar birbirini götürsün. bir bölü altı yapsın. Cevabınız buradan A şıkkıdır. Yandaki şekilde A B eşittir altı birim, D C eşittir sekiz birim, E F on iki birim demiş arkadaşlar. A D bölü D E'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar üst tabanlar ve ortadaki şu aradaki kırmızı birbirine paralelmiş. Böyle söylüyor bize. Biz bu gibi durumlarda ne yaparız bakın. Yapacağınız en önemli şey şudur. Şu A E'ye bir tane paralel çekin. İsterseniz B F'ye bir tane paralel çekin. Fark etmez. A E'ye şöyle bir paralel çekelim arkadaşlar. Böyle bir paralel çektiğiniz takdirde bakın bu siyah şu A E'ye paralel olsun. Tamam. O zaman bu altı ise bu da altıdır, bu da altıdır. Şuraya iki kalır, şuraya altı kalır arkadaşlar böylece.
Bizden A D bölü D E'yi soruyor. Şimdi bak ikinin altıya bölümü bunun tamamına bölümüdür arkadaşlar. Yani ben buraya ikinin altıya bölümü iki bölü altı kaç yapar? bir bölü üç yapar. O zaman buraya ben x dersem şuraya da üç x derim. Aynı oran sol tarafta da vardır. Yani burası x ise şurası üç x'tir. Peki A D dediğimiz arkadaşlar bir birim, D E dediğimiz e, pardon özür dilerim. Tamamı üç x'tir arkadaşlar bunun. Şuraya iki x deriz. O zaman şurası da iki x olacaktır. A D dediğimiz arkadaşlar x ve D E dediğimiz iki x, bu oran kaç yapar? bir bölü iki yapar. Cevabınız A şıkkıdır. Boyu bir virgül sekiz metre olan Efe sokak lambasına dokuz virgül altı metre uzaklıkta durduğunda gölgesinin boyu iki virgül dört metre olmaktadır diyor. Peki B C iki virgül dört metreymiş arkadaşlar. B D bir virgül sekiz metre, A B de dokuz virgül altı metreymiş. Peki şimdi arkadaşlar bakın Efe sokak lambasına üç virgül iki metre yaklaşıp duruyor demiş. Yaklaşıp duruyor. Efe'nin gölgesinin boyu hangi oranda kısalır demiş arkadaşlar. Bakın gölgesinin boyu neydi? iki virgül dörttü değil mi? Şimdi düşünün ki üç virgül iki birim yaklaşacakmış arkadaşlar. Şurada mesela Efe buraya geldi. Efe'yi şöyle çiziyorum bakın. Efe üç virgül iki birim bu tarafa yaklaştı. Şu kırmızı dediğimiz Efe olsun arkadaşlar. üç virgül iki birim yaklaşıyorsa sokak lambasına arkadaşlar şurası üç virgül iki oldu. Şurası üç virgül iki. üç virgül iki. Pekala şu üç virgül dokuz virgül altıdan üç virgül iki çıkartırsanız altı virgül dört de burası olur arkadaşlar. Şimdi gölge boyu şöyle olacaktır. Bakın çok iyi dinleyin. Tam sokak lambası şuradan şöyle geçecektir arkadaşlar. Şöyle geçecektir. Şu şekilde diye düşünelim. Şöyle geçecek. Ha, üç virgül iki yaklaştı. Ee, ben şu üç virgül ikiyi şuraya yazmayayım. Yani bu siyah buraya denk gelecek diye bir şey yok yani. Ben sadece şuranın altı virgül dört kaldığını söyleyeceğim. Efe buraya gelmişse, üç virgül iki sol tarafa doğru yaklaşmışsa arkadaşlar burada altı virgül dört kalır. Şimdi Efe'nin boyunu önceki hamleden bir bulalım isterseniz. Bakın bunun tamamına bölümü iki virgül dördün arkadaşlar tamamı kaç yapar? on iki. on ikiye bölümü Efe'nin boyuna E diyelim. E'nin şu e, sokak lambasının uzunluğu neydi arkadaşlar? Boyu bir virgül sekiz metre olan Efe. Ha, Efe'nin boyu zaten bir virgül sekiz metre arkadaşlar. Çok pardon. bir virgül sekiz metre. Biz sokak lambasının boyunu bulalım o arada. Bu bir virgül sekiz ve sokak lambasının boyuna L diyelim. Lamba olsun bu arkadaşlar. Tamam mıdır? Ve buradan dikkat ederseniz iki virgül dört ile on iki sadeleşirse bir bölü beş oranı çıkar. bir bölü beş eşittir bir virgül sekiz bölü L. İç dış çarpımı yaparsanız L eşittir beş ile bir virgül sekiz çarparsanız dokuz yapar. Yani burası sokak lambasının uzunluğu dokuzdur. Şimdi bu yeni çizdiğim, bak şu etrafını kırmızıyla çizdiğim şu üçgende arkadaşlar benzerlik yapacağız. Ve bizim bulmak istediğimiz yer Efe'nin yeni konumundaki gölge boyu. Yani şuraya x diyelim. Biz bu x'i bulmak istiyoruz. Efe'nin boyu zaten bir virgül sekizdi.
Tamam. Şimdi şöyle diyelim. X'in tamamına bölümü arkadaşlar. X bölü, şuraya yazayım. X bölü X artı altı virgül dört eşittir bir virgül sekizin kaça bölümü? dokuza bölümüdür. Şimdi bu oran bir bölü beş yapacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsak beş x eşittir arkadaşlar x artı altı virgül dört. X sol tarafa geçerse dört x eşittir altı virgül dört. X eşittir altı virgül dört dörde bölerseniz bir virgül altı yapar. O da kaç olacaktır arkadaşlar? O da on altı bölü on. Ee, hangi oranda kısalır diyor. Ha, onu da bakalım şimdi. Şimdi gölgesinin boyu normalde iki virgül dörttü arkadaşlar. bir virgül altıya düştü. Şimdi biz bir bakalım. iki virgül dörtten bir virgül altıyı çıkardığımız takdirde sıfır virgül sekiz. sıfır virgül sekiz kısaldı. Kısaldı. Şimdi önceden neydi? iki virgül dörttü. iki virgül dördün üçte biri kadar kısaldı. Yani iki virgül dörtte sıfır virgül sekiz demek üçte bir demektir arkadaşlar. bir bölü üç oranında kısalmış oldu gölgenin boyu. A B C bir üçgen. B A D ve D A C açılar birbirine eşitmiş arkadaşlar. B A D şu açıyla D A C şu açı birbirine eşit. Yani bu açıortaymış, öyle söylüyor bana. A E üç tane A F'ye eşit. A F'ye ben x dersem buraya üç x diyeceğim. Peki A F B E'ye eşitmiş arkadaşlar. A F B E'ye, yani şurası da x'miş böylece. Bizden B D bölü F K'yı soruyor arkadaşlar. B D bölü F K'yı soruyor. Tamam, şimdi şöyle konuşalım. Diyelim ki arkadaşlar bakın burada açıortaylarla alakalı, açıortaylarla ilgili bak şunu bilmemiz gerekiyor. Açıortayın kenar oranları taban oranlarına eşittir. Mesela burası üç x'e x'e ben buraya üç k dersem şuraya k derim. Bak kenarlarının oranı tabanlarının oranına eşittir. Açıortaydan dolayı arkadaşlar. Peki şimdi aynı şekilde arkadaşlar bakın. Şimdi üç x'e x dedim. Burası ne oldu? İşte üç k'ya k olmuş oldu. Şimdi burada diyorum ki bunun sol tarafı dört x. Bu dört x'in sağ tarafına bölümü neyse bu tabanın da bu tabana bölümü aynı çıkmalıdır. Bir tane yani eşit olan başka açılar da vermiş. Ona da bir bakalım isterseniz. B A D açısıyla B A D açısıyla B D A C eşit. Bir de A F E açısıyla A F E yani şu açı ile bir de hangisi? A B C açısı. A B C şu açı birbirine eşitmiş. Şimdi arkadaşlar bakın nokta çizgi nokta çizgiden gidiyoruz. Bak nokta çizgi şu dolgulu açı. Nokta çizgi o zaman şurası dolgulu açı. Tamamdır. Peki şimdi buradan Bak benzerlik yapacak olursam bununla şu büyük arasında bir benzerlik yapacağız arkadaşlar. Bunu inceleyelim şimdi. Bakın diyorum ki sağ tarafta küçük üçgende noktanın karşısında K var. Sol tarafta küçük üçgende noktanın karşısında B D var. Tamam. Peki sağ tarafta küçük üçgende dolgunun karşısında X var. Burada dolgunun karşısında dört X var. Ve bizim B D dediğimiz bir bölü dört oranı olması için şuraya dört K düşer o zaman. Bu olur dört K. Peki bizden B D bölü dört K bölü F K'yı yani K'yı soruyordu. Oranımız dört olur böylece. Cevabınız D'dir. Evet, A B C L'ye, C D'ye paralel demiş arkadaşlar. Bakın şunlar birbirine paralel. Bir de A P B L'ye paralel. Şu siyahlar birbirine paralel demiş. Peki gördüğünüz gibi sayılar vermiş. iki, dört, on ve dokuz olduğunu söylemiş uzunlukların. A K nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şu büyük, şu kum saatinde, şu büyük kum saatinden bahsediyorum. dört bölü on iki var. Bakın gördüğünüz gibi tabanların oranı dört bölü on iki ise. O zaman ben diyeceğim ki arkadaşlar şuraya dört bölü on iki bir bölü üç demektir bu arada. dört bölü on iki bir bölü üç. Peki o zaman ben şu yukarıya x dersem şurası üç x yapar. Tamam. Şimdi bu sarıyı sileyim arkadaşlar. Şimdi bakın şuradan bir kelebek uygulayacağım. Şu yeşille etrafını çiziyorum bakın şimdi. Bakın şu yeşille etrafını çizdiğim yerde bir kelebek uygularsam dördün ikiye bölümü iki yapar arkadaşlar. iki yapar. O zaman şöyle diyeceğim. Mesela ben şuranın, şuranın buraya bölümü ne olacak? iki yapacak. Yani ben buraya y dersem burası iki y olmalıdır. Pekala buradan arkadaşlar burası iki y olmalıdır dedik. Şimdi buradan nasıl bir oran çıkaracağız? Şimdi çok iyi dinleyin. Şimdi dört x üç y'ye eşittir gördüğünüz gibi. dört x eşittir üç y'ye. dört x eşittir üç y'ye. Ben x'e üç k dersem y'ye de dört k diyeceğim. O zaman x'e üç k dedim. Bakın burası üç k oldu. üç k. Peki toplamda arkadaşlar y, y'ye de ne demiştim? dört k demiştim. Şuraya dedim ki dört k. Bakın burası dört k oldu. Şimdi burası iki y olduğu için sekiz k'dır. sekiz k'dan bu üç k'yı çıkartırsanız buraya beş k düşer. Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. Şimdi bakın nereden bir benzerlik kuracağım? Çok iyi dinleyin şimdi. Şu kelebekten benzerlik kurup A K'yı bulacağım. Bakın şu kırmızı ile çiziyorum bakın arkadaşlar. Etrafını kırmızı ile çiziyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar çizdiğim kırmızı var ya, şu kırmızı. Şu kum saatinden arkadaşlar A K'yı bulacağım. Yani dokuzun A K'ya bölümü dokuz bölü A K eşittir üç K'nın beş K'ya bölümü diyeceğim. Şurası neydi? beş K'ydı hani. beş'ye mi yazmış mı yanlışlıkla? beş K diyeceğim arkadaşlar. beş K. Şurası beş K olacak. beş K. üç K'nın beş K'ya bölümü dedim. Buradan iç dış çarpımı yaparsam kırk beş eşittir üç tane A K oldu. A K eşittir buradan kırk beşi üçe bölünce on beş yaptı. Yani cevabınız Bursa. A B C bir üçgen, A E B ve C E B birbirine eşitmiş arkadaşlar. A B E şu açıyla C E B, C E B şu açı birbirine eşitmiş gördüğünüz gibi. Böyle söylüyor bize. A E B, pardon yanlış söyledim, özür dilerim. A E B şurası arkadaşlar. C E B burası. Burada bir açıortay var. Tamam. Peki başka ne demiş? A D E açısının iki katı A C, E, A E C'ye eşitmiş. Şimdi A D E'nin A D E'nin iki katı A E C'ye eşitmiş. O zaman burası da bir nokta olmuş olacak böyle. Burası da bir noktadır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yani ben buraya A dersem, buraya A dersem burası da A olacaktır. Şimdi bizden E C'yi soruyor. E C dediğimiz yer şu mavi doğru sağ taraftaki. Tamam. Şimdi ben buraya A açısı dedim. Diyelim ki arkadaşlar buraya A açısı dedik. Şurasına dedim ki B açısı, B açısı, A B. Bakın şimdi A B şu üst taraftaki komple açı C açısı olsun. A B o zaman şuradaki açı C açısı olsun diyelim arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki açı ortaydan dolayı dördün üçe bölümü dört x'in üç x'e bölümü şu şekilde olur. Ve biz sol taraftaki şunla büyük üçgen arasında bir benzerlik oluşturacaksak arkadaşlar, sol taraftaki arkadaşlar C'nin karşısında dört x var. Büyük üçgende C'nin karşısında kaç var? on altı var. Peki sol taraftaki A'nın karşısında dört var. Büyük üçgende A'nın karşısında ne var arkadaşlar? dört x var. Şimdi buradan on altı x kare iç dış çarpımı yaparsak altmış dört. X kare eşittir buradan dört ve x eşittir buradan iki yapar. Bizden E C'yi soruyordu. E C dediğiniz üç x arkadaşlar üç kere ikiden altı olur. Cevabınız A'dır.